Bugün de siyah zeytin tatlandırdım. Aşama aşama sizlerle onu paylaştım. Haydi buyurun hep birlikte izleyelim. Arkadaşlar herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili izleyicilerim, bugün ne paylaşmak istiyorum sizlerle? Bugün de geçen seneden kurduğum siyah zeytin nasıl tatlandırılır onu paylaşmak istiyorum. Bu geçen seneki zeytinim sevgili izleyicilerim. Şu da bu sene Kasım'ın sonunda kurduğum zeytin. Bu siyahtı ama dalında tam iyice siyahlanmadığı için şu açık renkler bu şekilde oldu. Salamura konduktan sonra bunlar sonra siyahlaşıyor. Şimdi göreceğiniz gibi bu da aynı öyleydi. Şöyle simsiyah oldu. Tam siyah olmasa da oldu sevgili kardeşlerim. Şimdi bu zeytin hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Şimdi tatlandıracağımız zaman şu bidonumuzun kapağını birden açmıyoruz. Havasını önce yavaşça alıyoruz. Ben bunun havasını az önce aldım. Sevgili kardeşlerim. Bir de bir püf noktasını daha vermek istiyorum sizlere. Bazı şu kapaklar çatlayabiliyor. Çatladığı zaman da zeytinimiz havalıyor. O zaman şişeye şöyle bastığınız zaman bu şişe bu şekildeyse kapaklarınızı kontrol etmekte yarar var. Evet sevgili kardeşlerim, şimdi şu zeytinimin bunun suyunu 1-2 ay önce döktüm. Çabuk tatlansın diye. Çünkü şu acı suyunda durduğu zaman, çekiyorum kameram, şöyle göstereyim. Bu kadar sulandı bu zeytin, bakar mısınız? Zeytin tuza girdiği zaman sıkıştırıyor tuz zeytinlerimizi. Böyle suyunu salıyor. Onun için de bu suda durduğu zaman da zeytinimiz biraz daha geç tatlanabiliyor. Onun için ben bu sene denedim. Şöyle bir tanesinin suyunu döktüm. Yine de sulanmış. Şöyle göstermek istiyorum iyice de. Evet, şu zeytinlerimiz geldiğinde bayağı siyahtı. Ama bu şekil oldu. Şeyden gözükmüyor yağ olduğundan. Evet, bunu şöyle bir kenara alıyorum. Şimdi şu zeytinimizin şişesini kesiyorum. Evet, bidonumuzun kapağını kestim. Şöyle zeytinlerimizin rengini görüyorsunuz. Kahverengi bir renk almış. Şöyle bir süzgeçle bunun suyunu boşaltıyorum.
Bunun acı suyu gördüğünüz gibi bunu döküyoruz. Bununla işimiz kalmadı. Evet, şimdi süzmüş olduğum zeytinlerimi uygun bir kaba aldım. Üzerine şimdi basıncaya kadar elimizi yakmayacak derecede sıcak su ekliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Evet, şimdi bu böyle 1,5-2 saat bu suda bekleyecek. Tekrar sizinle görüşeceğim. Evet, şimdi şöyle süzgecimi alıyorum. Normalde bunları bidona yerleştirdiğimiz zaman zeytinler 3 kilo zeytin alıyordu bidon arkadaşlar. Biraz tabii ki sallama payı olarak eksik, iyice doldurmuyorduk. 3 kilo kadar zeytin var bir her bidonda. Kuruyunca bu buruşunca iyice de azalacak. Evet, şimdi tekrar ben bunu şöyle kabıma alıyorum. Ve 1 saat kadar da soğuk suda bekleteceğim. Sevgili izleyicilerim, ben şöyle bir bakır tepsim vardı. Ona streç film sardım. Zeytin ister istemez tuzlu, tepsimize zarar vermesin diye. Şimdi iyice suyunu süzdükten sonra tepsimi alacağım. Değerli arkadaşlarım, 1 saat kadar da soğuk suda beklettikten sonra zeytinimi yine süzgecime alıyorum. Biraz dar geldi ama yine de yerleştireceğim. Şimdi zeytinimizi iyice suyunu süzdü. Şöyle tekrar streç filmin üzerine de bir yağlı kağıt serdim. Değerli kardeşlerim, bunu iyice şöyle tepsime yayıyorum. Günde 1-2 defa gelip gidip karıştıracağız. Yarı gölge yerde kurutacağız. Çok direkt güneş alan yerde kurutmuyoruz sevgili kardeşlerim. Evet sevgili izleyicilerim, şöyle zeytinimizin üzerindeki olan beyaz beyaz şeyler. Ben kurarken ayçiçek yağı koyuyorum. Bunlar kuruduğu zaman tabii ki kayboluyor. Kuruduktan sonra da tekrardan yağlıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bu zeytinlerimde şöyle zeytinlerin iriliğine, güzelliğine, sertliğini göstermek istiyorum. Bana Gaziantep'ten kız kardeşimden geldi. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Her sene zeytinim, yeşil zeytinim, siyah zeytinim oradan gelir.
Ben de tatlandırırım. Evet, şimdi bunu balkonuma götürüyorum. Şu zeytin de daha önceki tatlandırdığım zeytin. Sevgili kardeşlerim, bidon bidon tatlandırıyorum böyle. Bu da daha önceden tatlandırdığım. Şöyle bakar mısınız? Gayet lezzetli. Taş gibi de sert. Hiçbir bozulma, küflenme, yumuşama asla yok. Evet sevgili izleyicilerim, zeytinlerimin bugün ikinci günü. İyice şöyle açık renkli olanlar da koyulaşmaya başladı. Yavaş yavaş da buruşmaya başladı 2 günün içerisinde. Bunu dediğim gibi günde bir defa, iki defa şöyle karıştırıyoruz. Benim balkonum çok sıcak olduğu için güneşlikleri kapattım. Şöyle gölge tarafında kurutuyorum balkonun. Bu taraflar çok aşırı güneş arkadaşlar. Bugün Ankara yanıyor. Sizlere şöyle göstereyim. Yanıyor Ankara. Evet sevgili izleyicilerim, gün ve günde sizlerle zeytinimin son hallerini paylaşacağım. Burada da bu seneki siyah zeytinlerim yine sallama yöntemiyle bu şekilde gidip gelip sallıyoruz. Bu da geçen seneki zeytinim. Evet, şimdi yine balkonuma geldim. Zeytinlerimi şöyle bir kontrol ediyorum. Bugün zeytinlerimin 5. günü. Sevgili kardeşlerim, bayağı istediğim gibi buruşmuş. Bakar mısınız? Koyu renkleri de iyice koyu kahverengi olmuş. Bunu zeytinyağıyla yağladığımız zaman rengi daha da siyahlaşacak. Evet, şimdi bunu ne yapıyorum? Balkonumdan mutfağıma alıyorum. Evet, şimdi zeytinimizin son aşamasını yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi tepsimden uygun bir kaba alıyorum. Sevgili izleyicilerim. Şimdi yağlayacağım için bu kabım dar geldi. Şöyle daha geniş bir kaba boşaltıyorum. Şimdi de ayçiçek yağıyla yağlıyoruz sevgili kardeşlerim. Zeytinyağıyla yağlamıyoruz. Zeytinyağı dolapta beklettiğimiz için donuyor. Onun için şöyle her tarafına yağlayacak şekilde ayçiçek yağıyla da zeytinimizi yağlıyoruz.
Böyle ev yapımı zeytin çok lezzetli oluyor sevgili arkadaşlar. İmkanı olan kendi zeytinini kendisi yapsın. Sert, hiç erime, yumuşama asla yok. Şöyle sizlere de gösteriyorum. Evet, kurduğumuz zeytini nasıl yemeğe hazır hale getiririz, onu da sizlerle paylaştım bugün. Şimdi ben bunu şöyle bir kabıma alıyorum. Şimdi zeytinlerimi daha önce de aynı sakladığım kaba şöyle alıyorum. Evet sevgili izleyicilerim, geçen seneden kalan siyah zeytinimi tatlandırdım. Aşama aşama da onu sizlerle paylaştım. Bir videomu daha burada bitiriyorum. Başka videolarla sizlerle olmak dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videolara yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Hoşça kalın. Ankara'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar.